Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bir Hero XPULSE test videosuyla karşınızdayız. Levent abimiz var burada, motosikletin kullanıcısı, sahibi. Onunla alakalı bir takım bilgiler alacağız. Kullanıcı deneyimleri, testi, yol tutuşu vesaire gibi sorularımız olacak. Sizlerin de merak ettiği sorular olursa yine yorumlar kısmına bunları belirtebilirsiniz. Levent abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Eyvallah efendim.
Darlıkta buluştuk, orman kısmında. Yeşil bir alan.
Çok iyi.
Şimdi şeyi soracaktım ben sana. Hero ile alakalı bize verebileceğin bilgiler nelerdir? Yani ne zaman aldın motosikleti?
Şimdi ben 2023 Mart ayında aldım. Pardon, 24 Mart ayında aldım.
2024 Mart ayında aldın.
Mart ayında aldım.
Hı hı.
Evet. Ama motor 2023 model.
Motor 2023 ama 24.
24 Mart ayında aldım. Evet.
He, söylemediler mi?
Yani evet.
Muhtemelen söylemediler. Böyle şeyleri duyuyoruz bazı bayilerde, başta söylemeleri gerekiyor.
Söylemediler. Bir
Bu aslında ilk başta söylenmiş olsa çok daha farklı fikirlere sahip olabilirsin. Belki almayacaksın, bilemem.
Pro modelleri vardı o zaman ama daha henüz satış başlamamıştı. Herhalde muhtemelen bunları bitirmek için satmadılar.
Ellerindekileri belki çıkartmak istemişlerdir.
Tabii.
Yani Hero XPULSE 200 cc bir motosiklet. Yani yeni başladığında falan mı aldın bunu? İlk motosikletin mi bu?
Evet. İlk motorum, daha önce ufak skuterlar kullanıyordum ama o yani mahalle arasında ufak böyle ufak yerlere gidip gelmek için. Bu o yüzden ilk motorum.
Bunun çekişi, durumu, yol tutuşu falan nasıl peki? Yani sen şehir içerisi için mi aldın bunu yoksa toprak arazi gibi bu tip yerler için mi?
Çünkü yani şimdi bu hafif böyle hafif arazi motoru olarak çekişi falan, torku gücü gayet güzel, hızı gayet güzel.
Hı hı.
Tek eksik yanı bizde CC biraz ufak, ufak olduğu için otoyolda hız yapmak istediğinizde biraz hızdan vazgeçmeniz lazım yani.
Şey mi? 200 cc olduğu için mesela düzdeyken ne kadar hız yapabiliyorsun?
Tabii.
Normal yola çıktın. Tam gaz gidiyorum dediğinde ne yapıyor size?
Yani bu arkadaşın top speed'i 125-126 civarında ama oraları göremiyoruz biz.
Maksimum 125.
Yani öyle bir hani bir
Ama 200 cc'den tabii çok böyle bir şey beklemek de bence yani yapabileceklerini yapabiliyordur zaten.
tabii ki tabii ki.
Tel jantlı bir motosiklet karşımızda. Tek silindir bu. Yağ soğutmalıydı bu.
Evet. Evet, yağ soğutmalı.
Yağ soğutmalı. LED far olduğunu biliyorum. Elcikleri kendi üzerinde orijinal geliyor bunların.
Evet.
Peki yani yol tutuşu peki nasıl? Yani bu tırtıklı lastikler var. Toprak arazi için yapılmış herhalde bu.
Lastikleri güzel. Yani motor şaşırtıyor. Metzeler marka lastiklerle geldiği için fabrika çıkışı beklenmedik bir şey.
Aa, çok güzel.
Bu kadar uygun fiyatlı bir motordan.
Çok iyi, çok iyi.
O yüzden yol tutuşla alakalı bir problem yok. Lastikler sağlam. Herhangi bir problem yaşatmadılar bana bugüne kadar. Zaten 2500 kilometre falan oldu.
Yakıt şey nasıl peki tüketimi?
3,5 litre civarında.
3,5. Bu şeyle CRF ile hemen hemen aynı yakıyor. Yani 250-200 çok fark etmiyor demek ki yakıt.
Ya çok şimdi şöyle fark eder diye düşünüyorum. Biz genelde CRF'nin peşinden gidebilmek için biraz daha böyle son gazla gittiğimiz için bağırta bağırta belki orada biraz fazla yakıyordur doğal olarak ama yani o hızları zorlamayacaksınız.
He, devir yüksek. Doğru, doğru. Demek ki 90'la 95, 100'e görmeden veya 100 de diyelim.
100'le falan gidilse 90-100
Görsek o kadar fazla 3,5'u da görmeyecektir muhtemelen.
görmez.
Yol tutuşuyla alakalı asfaltta kullanıyorum demiştin sen bunu.
Evet.
Tırtıklı lastiklerle asfaltta yol tutuşu ıslakta falan, yağmurda falan kullandın mı hiç motosikleti?
Kullandım. Yağmurda kullandım. Karda kullandım. Bir problem yaşamadım.
Güzel.
Lastiklerle alakalı asfaltta da bir sıkıntı yaşamadım.
Farları falan korumalar almışsın. Yanda çanta demiri falan görüyorum. Şunlar kendi koruma, orijinal korumaları galiba.
Evet.
Onun haricinde çanta falan almışsın bu tarafta. Egzoz koruman var.
Şimdi bu zincir korumasını, egzoz korumasını, çanta demirini, gidon yükseltmeyi, yağ soğutucunun korumasını falan Hero sağ olsun verirken böyle bir kampanya kapsamında çok cüzi bir miktara hediye etti diyebilirim.
Ha, çok güzel.
Yani bana o tarihte toplam 120 bin liraya gelmişti bu motor.
O zaman 120 bin TL.
Yani ben sadece şu ekstra bu çantayı aldım. Bunu da Çin'den.
Koltuk kılıfı var galiba. Çantam var.
Evet.
Daha poşetleri bile üzerinde duruyor hatta.
Evet, onları sökemedim bir türlü.
Bunlar bu şekilde. Çanta ne marka? Ben bunu piyasada pek göremedim de.
Bu çantayı Çin'den aldım. Komple plastik bir çanta.
Ha, güzel.
İşimizi görüyor diyelim. En azından kaskımı kilitleyip gidebiliyorum. Tek kask alıyor zaten. Benim kask
Yo, yeterli, gayet güzel. Kaça aldın bunu?
bu 600 TL bandındaydı. Bu Türkiye'de yani 5000 liranın altında böyle bir çanta yok.
Oo. Bedavaymış bu arada, biliyor musun?
Hakikaten bedava geldi yani.
Gerçekten bu kadar tahmin etmiyordum. Şey, ekran şeyi nasıl peki? Bilgileri falan nasıl? Gece mesela farların görüntüsü yoldayken yeterli kalabiliyor mu?
Şimdi far uzunda kısada gayet iyi.
Uzunda kısadayken.
Uzunda da gayet iyi. Yani kısanın yetmediği yerde uzun açtığınızda gayet güzel otomobil gibi aydınlatıyor.
Yeterli kalıyor.
Farda bir problem yok.
Çok iyi.
Ekranımız çok parlak. Ben gece çok yolculuk yapmadım ama ekran parladığı için bazı arkadaşların orayı böyle bir şeyle kapattığını falan gördüm ben.
Hmm.
Çok parlıyor. Parladığı için kendi görüşlerini biraz etkileyebiliyor.
Ha, ışığı fazla.
Tabii tabii ışığı fazla.
Ekranın ışığı fazla. Ha.
Işığı fazla. Yoksa bir Bluetooth bağlantısı var.
Bunu ilk defa duydum. Bak, ilginç.
Navigasyonla yön ok olarak gösteriyor ama çok yeterli değil.
Hmm.
Tabii ki bir telefon bağlamak lazım. Navigasyon barı bağlamak lazım.
Kullandın mı peki?
Kullandım.
Yani gerçekten yönergeleri gösteriyor mu? Dönmeden evvel sağa döneceksin diye ok işaretleriyle.
Gösteriyor. Şu küçük kısımda, sağ tarafta küçük kısımda işte 600 metre sonra sağa döneceksin, 200 metre sonra sola döneceksin gibi gösteriyor ama yine telefondan aldığı için telefonla kombine bir şekilde çalışıyor.
Sağ tarafta. Hmm. Hı hı.
Telefondan bakmak daha mantıklı. Sadece orada sağ diyor ama hangi sağ? Birkaç tane sağ olabilir.
Aa, <laughs> anladım, anladım, anladım.
<laughs> O metreyi de kaçırabilirsiniz. Biraz yavaş geliyor.
Önler disk fren.
Evet.
Tek pistonlu herhalde. Tek disk.
Evet.
Arkada da aynı şekilde.
Arkada disk. Arka.
3,5 litre bir yakıtı var demişsin. Zaten her şey ortada. Bu da CRF'den çok farklı değil. Motor gücü birazcık düşük. İki kişi kullanım yaptınız mı peki?
Evet.
Uzun yol falan oldu mu?
Uzun yolda yaptık ama uzun yolda şöyle bir şey var. Titreşimden dolayı biraz uyuşma yapabiliyor. Hem selede hem elde, gidonda uyuşmalar oluyor. Yoruyor. O yüzden çok fazla, evet.
Şey mi? Titreşim. Motor şey titreşimi değil mi?
Motor titreşiminden dolayı. Evet. Tek silindir olduğu için mecburen titreşimler oluyor yani.
O hepsinde var. Yani aslında hangisine bakarsan bak aslında da.
Bu da
Genel insanlardaki algı şey yani öyle hiç titremeyecek. Mümkün değil. Motorun üzerinde oturuyoruz.
yani bir saat, 1,5 saatte bir dinlenmek gerekiyor arada.
Normal yani tam ideal aslında. Yani bir yere gideceğiniz zaman zaten yolda sağda solda duruyorsunuz. Hani hiç durmayayım deseniz maksimum 2 saat dayanabilirsiniz.
Evet.
Ondan sonra zaten hangi marka model rüzgar yiye yiye insan zaten bir sersemleme oluyor. Zaten kimseye tavsiye etmem. Bu şekilde kullanmaların 1-1,5 saat zaten çok çok ideal. Şehir içerisinde seni üzmedi. Virajlarda dönüşlerinde herhangi problem yaşamadın.
Motorumla hakikaten bir problem yaşamadım. Aldığımdan beri sadece bir rodaj bakımına gidebildik.
Hı hı.
Rodaj bakımından daha sonra da bir 3000 bakım olacak.
Hı hı.
3000'de bir bakım yapıyor. Bakım aralığı kısa Honda'lara göre.
Evet.
Ama problem yaratmayan bir motor.
Peki kullanıcılara burada söylemek istediğiniz bir şey var mı? Alacaklar için söyleyeceğiniz, hani sen bir kullanıcı olarak bunu bize yansıtıyorsun. Ben şimdi kısa tur bir yerden bir yere gittiğim zaman senin gibi tabii ki etkili olamayacağım.
Tabii.
Çünkü sen bunun kullanıcısısın. Almak isteyen, bu videoyu izleyen insanlara önereceğim bir şey olur mu peki? Hani ya alacaksınız ama şunlara dikkat edin, buna dikkat edin diyebileceğin ya da memnunsan memnuniyetin, şikayetin varsa şikayetin.
Şimdi motor dar alanda çok mantıklı bir motor. Kısa mesafelere çok mantıklı bir motor.
Turu da güzel diyorsun.
Her yolda gidebiliyor. Yani ufak arazi şartlarında çok zorlamadan, zorlayacaklar da bunun rally kiti var.
Hı hı.
Yükseltebiliyorlar. Biraz daha CRF rally'e
Aa doğru. Doğru doğru. Şeyden yükseltebiliyorsun sen bunu. Yerden yükseltebiliyorsun.
tabii. Yerden yükseliyor işte, maşa değişiyor.
Hatırladım. Doğru. Rally kiti diye bir şey satılıyordu.
Tabii rally kiti satılıyor ama yani biraz daha CRF rally'yi o zaman andırıyor.
Geçtiğimiz yıllarda öyle bir şey duymuştum ben, hatırlıyorum.
Yarışabilir pozisyona geliyor ama tabii 200 cc olması bir dezavantaj. Kısa mesafelerde bir problem yaşatmıyor.
Belki bir 250 cc olsaydı daha rahat hareket edebilebilirdi.
Tabii. Tabii ki yani motorun yani bende hissettirdiği tek eksiklik Yolda hızlanamamamız. Yani çok fazla hız istemeyenler bu motoru rahat rahat kullanabilirler, alabilirler.
Şeyde de yaşayabilirsin bunu. Otobanda sollamaya çıkarken biraz düşündürüyor değil mi?
Tabii ki.
Hani istiyorsun ki o anda bir kafa kaldırıp hemen çıkıp şeridime tekrar geri döneyim diye düşünüyor olabilirsin belki. Orada üzebilir belki.
O yüzden sağdan sağdan yüz yüz gitmek <laughs> mantıklı bu motor.
Bunlar harici ama tabii sen bunları bilerek aldın. Kalkıp da böyle bir hız amaçlı düşünmediğin için belli yani bir 200 cc'yi tercih etmişsin.
Tabii ki başlangıç motor olarak ideal. Yani yeni başlayanlar için, deneyim kazanmak isteyenler için çok mantıklı.
O bile iddialı. Tabii.
Fiyat olarak da çok uygun olduğu için tam bir performans fiyat motoru alıp kullanılabilir.
Servisinden Hero'da servisten herhangi bir şikayetin oldu mu?
Yok, serviste bir problem olmadı.
Gittin bakımlarını zamanında gittin, yaptırttırdın.
Tabii zaten daha ilk tek bakım yapıldı şu an, rodaj bakımı. Rodaj bakımında zaten çağırdılar, gittik hemen yapıp veriyorlar.
Hı hı.
Bir saat sürmüyor işlemleri.
Güzel. Güzel.
Orada bir sıkıntı yaşamadım ama
Servisinde de herhangi problem olmadığını duyuyoruz, görüyoruz. Sizler de almak istediğiniz zaman belki sizlere referans olabilecektir bu bilgiler. Bizden şimdilik bu kadar. Görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Yorum yazmak, soracağınız, merak ettiğiniz şeyler olursa motosikletle alakalı onları da yorumlara bekleriz. Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.